Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda önümüzde gördüğünüz gibi bu Tofaş, yani bu sade Tofaş'ı mükemmel bir araba haline getireceğim. Kendime özel bir şey yapacağım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden tam beş yüz elli like bekliyorum. Tofaş severler lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi arabamız sapsade. Yani aslında tam sade değil. Gördüğünüz gibi jantları falan aldım ama bunu şimdi sıfırdan çok güzel bir araba haline getireceğim. Rengi beyaz falan, böyle biraz çirkin gözüküyor. Ya çirkin demeyelim de çok sade bir araba. Onun için bu arabayı var ya öyle modifiye edeceğim ki bayılacaksınız. Yani en azından bence bayılacaksınız. Kendime özel bir modifiye yapacağım. Şimdi fazla uzatmadan bu modifiye kısmını biraz hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Çünkü sıkılabilirsiniz. Bir tek şu motor alma kısımlarını biraz yavaş göstereceğim. Çünkü bunlar hızlı geçen şeyler. yüz binlik motor takıyoruz çünkü en fazla yüz binlik takılıyor. iki yüz binlik turboyu takıyoruz. En kaliteli tekeri takıyoruz. Ne bileyim işte her şeyin en güzelini takmaya çalışacağım. Bu arabayı efsane bir şey yapmaya çalışacağım. Belki videonun sonunda bu arabayı birisine hediye edebiliriz. Bilmiyorum yani, kullanabilirim, kullanmayabilirim. Yani ne kadar güzel olduğuna bağlı. Eğer çok güzel olursa kendim kullanacağım büyük ihtimalle. Şimdi hemen hızlandırılmış bir şekilde modifiyeye geçelim.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
twenty-four hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate. Hopping the level till I reach the skyscraper. I'm so high right now. Uh, the smell of success got me saline right now. Uh, tracks upon tracks, I got them stacked up now. I trying to tell them know your road, they wanna act up now.
Má wojú, má wojú, àbí iṣẹ́ ọ̀fẹ́ fojú, ṣo fẹ́ fojú, àbí kí ni Fi ṣí ẹ́, wọ́n fi ṣí ẹ́, tí ó wá fẹ́ lọ tẹ́, fẹ́ lọ tẹ́. I'm one hundred and I'm getting it. Kó mo lọ́mọ ló ṣeré.
Evet arkadaşlar, arabamız neredeyse bitti yani biraz e, fazla özenmiş gibi değilim açıkçası. Çünkü e, biraz uzun sürüyor video. Büyük ihtimalle videoyu bitirip kestikten sonra ben bunu birazdan modifiye ederim. Sonra girip buna bir tur falan atarız. Şimdi burada videoyu kesiyorum çünkü çok fazla oluyor video ve e, uzunluğu biraz sıkıntı oluyor. Siz de izleyemiyorsunuz. Burada kesiyorum. Şimdi hemen single player'e girelim ve bu arabayı test edelim. Evet arkadaşlar, arabamız şu anda hazır. Bayağı uğraştım. Yani bir yirmi dakika otuz dakika falan uğraştım. Şu an arabamız önümüzde. Şimdi hemen gösteriyorum. Göstermeden önce dediğim gibi beş yüz elli like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Gösteriyorum. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi Tofaş'ımız bu. Bence bayağı güzel oldu. Şimdi bu arabanın birkaç özelliğini size tanıtacağım. Benim çok hoşuma gitti. Artık belki benim bu Tofaş'ı görebilirsiniz. Şimdi arabanın önünden başlıyorum. Önünde ilk önce şöyle bir K B B kırk dört diye bir plaka var. Sonra onun üstünde şöyle bir göz var. Bu göz neden çizdim bilmiyorum. Öyle canım istedi yani çizesim geldi, çizdim. Hiçbir manası yok yani. Şurada teker var ama teker böyle çıkmış. O çıkıntı pek hoşuma gitmedi. Onu düzelteceğim birazdan. Şu altta bir tane K B B kırk dört yazısı var. Tekerlerde Kibar Beta yazısı var. Bence bayağı güzel oldu. Şu yanlarda şöyle desenler var. Bilmiyorum neden yaptığımı. Hoşuma gitti. Arkada güzel bir plakamız var. Dedim de şu renk mormuş bak. Ben bunu lacivert diye almıştım ama yapacak bir şey yok. Şurada bir tane Tofaş logosu koydum. Çok sıradan bir logo oldu. Yani T yazdım o kadar. Başka hiçbir emek yok burada. Onun için bu logo güzel olmadı bence. Bu yanda fazla bir şey yok. Bu tarafta yine aynı şekilde o diğer tarafta aynı logo var. Burada bir tane süs var. Neden olduğunu bilmiyorum. Canım istedi. Ön taraf bastım. Arka taraf kalkık. Ve arkadaşlar arabanın üstünde şöyle bir fark var. Arabamın üstünde şöyle bir yazı var. Hemen göstermek istiyorum. Kibar Bilobeta yazısı üç boyutlu ve altı bin abone yazısı. altı bin abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Son yüz elli abone kaldı. yüz elli abone sonra altı bin kişilik dev bir K B B ailesi olacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu arabanı size şöyle göstereyim. Birincisi zaten yedi yüz elli yedi H P'lik çok güzel bir Tofaş'ımız bu. Tofaş sever arkadaşlar lütfen araba yorumlamayı unutmayın. Yani sizce güzel oldu mu olmadı mı lütfen yorumları belirtmeyi unutmayın. Şimdi bu arabaya şöyle bir drift atalım. Şu an drift modunda değil bu arada. Normal bir modda şöyle göstereyim. R V D modunda bence bayağı güzel drift atıyor. Yani benim beklediğimden şahsen daha güzel bir Tofaş oldu. Ben böyle kırmızı bir şey yapıp bırakacaktım açıkçası ama sonra dedim bir değişiklik yapalım. Bakalım sarı renk acaba yakışacak mı dedim. Ve bence bayağı güzel oldu. Sarı harbiden yakıştı. Bir tek şu şeyleri beğenmedim. Birincisi şu yazıyı beğenmedim yan taraftaki. İkincisi de şu duman rengi yeşil olmuş. Onu yanlış yaptım. Ben normalde kırmızı yapacaktım duman ama yapacak bir şey yok. Çok da farkı yok açıkçası. Arka taraf kalkık, şöyle göstereyim. Arka taraf kalkık olmasının nedeni şöyle. Yol tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi süspansiyon gibi yukarıda aşağı hareket ediyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Yani bilmiyorum sizin hoşunuza gidiyor mu ama benim bayağı hoşuma gidiyor. Şimdi bu arabanın hız testini yapalım. Ondan sonra da belki bu araba birisine hediye edebilirim ama büyük ihtimalle etmeyeceğim. Çünkü benim çok hoşuma gitti.
Evet, klasik yerimize geldik. Şimdi buradan hız testi yapacağım. Direkt ben başlıyorum, hiç üç iki bir diye saymayacağım. Bakalım kaç kilometre hız geçecek. Bence iki yüz elli üç yüz rahat bir şekilde görecek. Gördüğünüz gibi arkadan egzoz da patlatıyor. Benim harbiden hoşuma gitti. Tofaşçı arkadaşlarıma lütfen yorumları bekliyorum. Yani güzel olup olmadığını merak ediyorum. Şu an iki yüz seksen, iki yüz doksan ve üç yüz kilometre gidiyor ve gaza basıyorum. üç yüz altmış çizmeye hazırlanıyorum. üç, iki, bir, çiz, hadi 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 hadi.
Elini indir, hareket yapma.
Abi olmadı. Aha oldu. Abi takla atıp üç yüz altmış çizdik. Bu da bizim farkımız. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi böyle videoların devamı için beş yüz elli like bekliyorum. Daha farklı arabalar yapmamı istiyorsanız lütfen yorumları belirtmeyi unutmayın. Yani sırada aslında bir tane daha araba var aklımda. B M W M dört yapmayı düşünüyorum. Çok güzel bir M dört yapacağım. Eğer siz de isterseniz belki B M W yapabilirim sıradaki videoda. Yani emin değilim. Kafama göre takılıyorum böyle. Bazen Tofaş modifiye etmek istiyorum, Tofaş ediyorum. Bazen Mercedes, bazen B M W. Yani kafama göre istiyorum ama siz isterseniz sizin istediğiniz arabalarını da modifiye edebilirim. Bence gayet güzel oldu. Siz de kendi Tofaşlarınız, yani kendi yaptığınız Tofaşlarınız daha doğrusu. Çünkü bunun diğer halk dilindeki adı Tofaşk. Tofaşlarınızı bana Instagram'dan fotoğraf halinde atmayı unutmayın. Discord'dan da atabilirsiniz. Discord'dan görsel bölümünden bana fotoğraflarınızı atabilirsiniz. Yani arabalarınızın fotoğrafları, Tofaşlarınızı falan. Bekliyorum. Sizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar kalın. Belki bu arabayı aranızdan birini öylesine hediye edebilirim. Yani bilmiyorum. İsteğinize bağlı. Onu da diğer videoda konuşurum. Sizleri çok seviyorum. Abi bir dakika. Ya abi harbiden mi ya? Bak şimdi. Şu burgerdeki ben şeyi otuz kere aldım. Bak yine gitmiş. Bu niye böyle bu bilmiyorum. otuz kere alıyorum, otuz kere gidiyor. Artık para kalmadı hesapta. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi beş yüz elli like gelirse böyle arabaların modifiyelerinin devamı gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. on bin abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.